Değerli katılımcılar, Emek ve Demokrasi Platformu, Şırnak K E S Şubeler Platformu, D İ S, İ H D, E H D ve KESK'e bağlı iş kolları adına Şırnak halkını saygıyla selamlıyorum. Evet değerli halkımız, bir yerel seçim sürecini sürecine girdik. Biz Emek Demokrasi Platformu olarak ve sivil toplum örgütleri olarak demokrasiden yana bir sürecin işlemesi adına üzerimize düşen görev ve sorumluluğu
Heval Murat, bira çê bêje dîsa serkî Bê mikrofon dikarî berdewam bike baba. Bê mikrofon berdewam bike.
Değerli halkımız, Emek ve Demokrasi Platformu adına sizleri tekrardan saygıyla selamlıyorum. Bir, bir seçim sürecini geride bıraktık. Biz Emek ve Demokrasi Platformu olarak, kentin sivil toplum örgütleri olarak demokratik bir sürecin işlemesi adına üzerimize düşen görev ve sorumluluk gereği alanda aktif mücadele yürüttük. Çünkü biliyoruz ki seçimler demokratik bir işleyişle sürdürülmediği zaman yaşamın her alanında antidemokratik uygulamalar ile toplum neredeyse kıskaca alınmaktadır. Evet, sizler de gördünüz. Ne yazık ki sadece şekilsel olarak bir seçim süreci yürütüldü. Hem seçim sürecinde, hem seçim gününde, hem de seçim gününden bugüne kadar tamamen bu kentte antidemokratik uygulamalarla süreç yürütülmektedir. Seçim öncesinde devletin bütün kurumları, kurumların bütün amirleri ve şube müdürleri, yetkili idari amir olan valinin kendisi tarafsız olması gerekiyorken ne yazık ki taraf tutarak belli bir partinin kazanması adına devletin bütün imkanlarını seferber etmiştir. Koltuk takımları dağıtarak, beyaz eşya dağıtarak, para kartları dağıtarak bu halkın iradesini belli bir tarafa, istedikleri bir tarafa doğru kaydırmaya çalıştılar. Biz ilk günde bunun uyarısını yaptık.
Halkın iradesine saygı duyulması gerektiğini söyledik. Ama devletin bütün kurumları bir siyasi partiye karşı kenetlenerek seçim sürecini yürüttü. Seçim günü ne yazık ki insanlığa, ahlaka, vicdana, demokrasiye sığmayan bir görüntüyle karşı karşıya kaldık. Binlerce seçmen Türkiye'nin çeşitli kentlerinden ilimize taşındı. Ve o seçmenlerden birçoğu ne yazık ki haritada Şırnak'ın yerini gösterseniz bilemeyecek binlerce insan gelip bu halkın beş yıllık kaderini belli bir kesime teslim edip gittiler. Bunun adı gasptır. Bunun dünya demokrasisinde yeri yoktur. Biz sivil toplum örgütleri olarak bunu kabul etmiyoruz. Ve ne yazık ki yine en çok karşılaştığımız seçim gününden bu yana halkımız haklı tepkilerini dile getiriyor. Demokratik olan anayasal hakları olan eylem yapma, kendini ifade etme, tepki gösterme haklarına yönelik çok ciddi bir saldırı söz konusu. Buradan uyarıyoruz. Biz bu halkın iradesine sahip çıkmaya devam edeceğiz. Eğer şu an mazbatayı alıp o koltukta haksız yere oturan şahıs bu halkın belediye başkanı olmak istiyorsa bu halka açıklama yapmak zorundadır. Evet, soruyoruz. Güvenlik güçlerine soruyoruz. Belediye başkanına soruyoruz. Mahkemeye soruyoruz. Bütün Türkiye kamuoyuna soruyoruz ama cevap alamıyoruz. Çünkü kendileri de bunun bir gasp olduğunu, bunun bir hırsızlık olduğunu, bunun meşru olmadığını çok iyi biliyorlar. O insanlar bu halkın içerisine nasıl girecekler? Halktan meşruiyeti olmayan bir belediye yönetiminin bu halka hizmet etmesini de hiç kimse beklememeli. Biz Emek Demokrasi Platformu olarak halkımızın haklı mücadelesinin yanında olduğunu deklare ediyoruz buradan. Ve mücadelemiz sürecek. Demokrasi tecelli edene kadar bu mücadelemiz sürecek. Tekrardan hepiniz katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Saygılarımızı sunuyoruz.
Belê em ji spas dikê ji bo hevalê xwe ji bo axaftina wa carek dî jî ji xêratîn ser çavan. Niha ji me gotibû nava me de hevseroka me a giştî Birêz Tülay Hatimoğulları he. Niha ji em ê mafê axaftinê bidê Birêz Tülay Hatimoğulları ser seran ser çavan hatî.
Değerli Şırnak halkı, değerli kurum temsilcileri, emek ve demokrasi güçleri üyeleri, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Evet, bugün Şırnak'tayız. Şırnak'ta otuz bir Mart seçimleri adeta tarihe şöyle yazılacaktır. Şırnak halkının iradesini A K P iktidarı askeriyle, polisiyle gasp etmiştir. Bu seçimi çalmıştır. Gayrimeşrudur. otuz bir Mart seçimlerinin belgesi tarihe Şırnak açısından böyle geçecek. Biz Şırnak'ta çalışmalara geldiğimiz zaman, emin olun ki başka yerlerde de ifade ettim. Türkiye'nin birçok yerinde evet askerin, polisin baskısını gördük. Doğrudan seçim çalışmalarına müdahalelerini gördük. Ayrıca da partimizin raporlarında tam bir otuz iki merkezde, bizlerin belediye kazandığı otuz iki merkeze asker ve polis kaydırdıklarını gördük ve biliyoruz. Ama Şırnak'takinin benzerini, Şırnak'takinin benzerini görmedik. Şırnak'ı adeta açık hava karakol haline getirmiş bu iktidar. Şırnak'ta iki yurttaşın birini, biri seçim günü asker ve polisten oluşuyordu. Bakın elimdeki, elimdeki bir notu sizinle paylaşmak isterim. Tüm General Ömer Keçeci, Keçecigil İl, İlköğretim'de sadece ve sadece askerler oy kullanmış. beş bin dokuz yüz kırk seçmen, beş bin dokuz yüz kırk erkek. Aileleri burada değil, herhangi bir konutta ikamet etmiyorlar. Ama bunlar sadece bir okulda oy kullanmışlar ve full o okuldan A K P'yi çıkarmışlar. Zaten Şırnak'ta aslında bütün seçimlerin antidemokratik uygulamasının resmen tescilini yapan buradaki Şırnaklı abimiz, konuş sen nereden geldin dediği zaman aslında bu seçimin fotoğrafını çizmiştir. Şırnak'ta seçimleri asker ve polis çalmıştır. Şırnak'taki şu an mazbatasını alacak olan belediye başkanı ya da alan belediye başkanı, belediye başkanı değildir, meşru değildir. Hırsızlıkla bu yönetimi alacağını zanneden, hırsızlıkla Şırnak halkını yöneteceğini zanneden, Şırnak sokaklarında onursuzca yürümeyi göze alarak bu görevi kabul eden bu belediye başkanına buradan derhal istifa çağrısı yapıyoruz. Şırnak halkı seni istemiyor.
Evet, kayıtlara hırsız başkan olarak girdin. Bu yaftayla Şırnak'ta Şırnak Belediyesi'ni yönetebileceğini sanıyorsan, bu onursuzluğu üzerinde taşıyacaksan, evet, korumalarınla gezmeye devam edebilirsin. Ama bizim açımızdan belediye başkanı demek, onurluca, onurluca bu sokaklarda aldığı oyları büyük bir gururla taşıyarak dolaşandır. Oysa biraz önce kurumlar adına konuşan arkadaşımızın da dediği gibi, Şırnak'ta hiçbir zaman bulunmamış, belki Şırnak'ın yolunu bilmeyenler o sabah, seçim sabahı otobüslerle taşındılar ve Şırnak halkının iradesini gasp ettiler. Sadece Şırnak halkının değil, Uludere, Beytüşşebap aynı şekilde hırsız atanmış belediye başkanlarınca sözüm ona kazanılmış seçimler. Biz bu seçimleri gayrimeşru görüyoruz. Biz bu seçimleri çalınmış olarak ilan ediyoruz. Biz Beytüşşebap'ta, Uludere'de ve Şırnak'taki belediye başkanlarını hırsız ilan ediyoruz, gayrimeşru ilan ediyoruz. Değerli halkımız, bizim oylarımızı, bizim oylarımızı her yerde çalmaya kalkıştılar. Bakın Bitlis'te aynı şekilde itirazlarımızı reddeden Y S K, birçok yerde itirazlarımızı reddeden Y S K, şimdi de Şırnak'la ilgili konuyu görüşecek. Ve biz buradan çağrımızı yineliyoruz. Y S K, sen A K P'nin koltuk değneği olmaktan vazgeç. Bugün Türkiye'nin siyasi haritası değişmiştir. Bugün Türkiye'de artık A K P iktidarının istediği gibi borusunun ötmeyeceği bir yeni siyasi harita oluşmuştur. Bu siyasi haritaya bakarak üç seneyi, beş seneyi düşünmek zorundasınız. Bugün Y S K güvenilirliğini zaten yitirmiştir. Ama şu saatten sonra alacağı kararlar için bizler Y S K'yı asli görevini yerine getirmek üzere çağırıyoruz.
Asli görevini yerine getir Y S K. Senin görevin A K P'nin çıkarlarını korumak değil. Senin görevin A K P'nin ve iktidarın hırsızlarını korumak değil. Senin görevin halkın iradesini çalanları korumak değil. Senin görevin erken dönemde Türkiye'de elde edilmiş hak olan seçme ve seçilme hakkını korumaktır. Yurttaşın seçme ve seçilme hakkını korumaktır. Şırnaklı'nın, Uludereli'nin, Bitlisli'nin, Beytüşşebaplı'nın, herkesin hakkını korumaktır senin görevin. Ve seni bu görevi yerine getirmeye davet ediyoruz. Bu görevi yerine getirmezse Y S K, o da bu iktidar gibi tarihin çöp sepetine atılacaktır. Ve tarihin çöp sepeti Y S K'yı da tıpkı A K P M H P iktidarı gibi hırsızlardan oluşmuş olan bir birim olarak anmaya devam edecek. Türkiye'de demokratik bir seçimden bahsetmenin imkanlarını ortadan kaldıracaktır. Zaten Türkiye'de bütün seçimler antidemokratik şekilde geçti. Bizlerin gerçekten yüksek bir düzeyde sandıkları koruyabildiğimiz için bizler bugün DEM Parti olarak kazandığımız belediyeleri korumayı başarabildik. Ultra düzeyde, yüksek düzeyde, insanüstü düzeyde sandıklarımızı koruyabildiğimiz için bazı belediyelerimizi şimdi koruyabildik. Evet değerli arkadaşlar, buradan Y S K'ya bir kez daha sesleniyoruz. Y S K görevini yerine getir. Y S K Urfa'da verdiğin kararlardan geri dönmelisin. Y S K Halfeti'de, Siverek'te. Ve düşünün, Siverek'te özellikle altını çizmek istiyorum. A K P adayının akrabaları ve yandaşları sandıkları ve pusulaları yaktılar. Ve sonra kalkıp A K P sandıklar yakıldı diye seçim tekrarı istedi ve Y S K şimdi o seçimleri tekrarlayacak. Ve şimdi Urfa'da kazanamadığı seçimi hile ve hurdayla elimizden almaya kalkışıyorlar ve üç yerde seçim tekrarlanacak. İkisiyle ilgili karar alındı, üçüncüsüyle ilgili de itirazlarımız şu anda Y S K'da değerlendiriliyor. Buradan bir kez daha Y S K'ya sesleniyoruz. Urfa'da halkın iradesini Şırnak'ta çaldığın gibi çalmana izin vermeyeceğiz. O iptal edilen seçimleri oylarımızı katlayarak yeniden kazanacağız. Buradan da bütün halklarımıza sözümüz olsun değerli arkadaşlar. Değerli, değerli halkımız, bugün seçimi ortadan kaldırmak isteyen A K P M H P iktidarı adeta padişahlık dönemi gibi emirlikler kurmak istiyor bu ülkede. Ama bu seçimlerde Türkiye halkları buna asla müsaade etmeyeceğini bu seçim sonuçlarında göstermiştir. Bu seçim sonuçlarında A K P'nin ve ortaklarının yaşadığı hezimetin daha büyüğünü önümüzdeki seçimlerde yaşayacak. Çünkü halk kayyumcu rejime ve zihniyetine artık dur demek istiyor. Çünkü halk oy hırsızlarına, irade hırsızlarına, halkın yaşamına müdahale edenlere artık geçit vermeyecek ve bu seçimlerde kırmızı kartını halk göstermiştir. A K P iktidarı Erdoğan çıktı dedi ki sandık sonuçlarına saygı duyacağız dedi. Ama bizlerin itirazları kabul edilmeyerek, demokratik bir şekilde oylamalar yeniden oyla, oylar sayılmayarak, bizim itirazlarımızın ve muhalefetin itirazlarının tamamı neredeyse reddedilerek aslında yaptığı konuşmanın gereğini yerine getirmediğini göstermektedir. Bakın biz DEM Parti olarak hangi itirazda bulunduysak itirazlarımız reddedildi. Ama A K P M H P neye itiraz ettiyse Y S K onları kabul etti. Ve buradan bir kez daha Erdoğan'a diyoruz ki balkon konuşmasının arkasında dur. Yaşadığın bu hezimetin bedelini halk zaten bu bedeli sana ödetmiştir. Bu hezimeti gören bir yerden Uludere'yle, Şırnak'la, Urfa'nın ilçeleri ve belediyeleriyle uğraşmaktan vazgeç. Merkezi olarak yürüteceğiniz siyasetin artık bu siyaset olmayacağını, halkın iradesini çaldırmayacağını halk size yaşat, bir hezimet yaşatarak zaten göstermiştir. Bunun sonucunu ve gerekliliklerini yerine getirmelisiniz sizler. Ey A K P iktidarı! Buradan Şırnak'tan sizleri bir kez daha uyarıyoruz. Halkın olanı halka bırakın. Dışarıdan getirdiğiniz taşımalı seçmenle, on bini aşkın asker ve polisle Şırnak halkının iradesini gasp edemezsiniz. Bakın bu konuyla ilgili sadece Türkiye kamuoyunu bilgilendirmiyoruz. Bizler tek tek, sandık sandık, hangi sandıkta oylarımız çalınmışsa, hangi sandıkta dışarıdan getirdiğiniz Şırnak'ı bilmeyen asker ve polisler oy kullanmışsa bunların raporları tutulacak ve bütün Avrupa'daki güçlerle paylaşılacaktır. Bütün elçiliklerle bunları paylaşacağız, bu raporları. Bütün dünya bilecek ki A K P burada yaşadığı bu hezimete rağmen hırsızlığa devam ediyor. Bunu bütün Avrupa bilecek, bütün dünya bilecek. Bizim mücadelemiz burada bitmiyor değerli arkadaşlar. Şırnak'ın mücadelesi Şırnak'la sınırlı kalmayacaktır. Burada değerli halkımız iradesine sahip çıkmaya devam edecek. Bizler de Ankara'da, bizler de Türkiye ve dünyanın dört bir yanında, Avrupa'da sonuna kadar hakkımızı aramak üzere, A K P'nin bu hırsızlık, hırsızlıklarını teşhir etmek üzere çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Halkın olan halkın kalacaktır. Halkın iradesine hiç kimsenin gücü yetmeyecektir. Taşımalı askerlerinle burada Kürt halkına diz çöktüreceğini zannediyorsan büyük yanılıyorsun. Büyük yanılıyorsun A K P. Çok denedin kayyım atamalarını. Bakın kayyım atadığınız yerleri katlayarak geri aldıysak burada halkın iradesi var demektir. Askerinle polisinle Kürt halkına, halklara diz çöktüremeyeceğini bu seçimde sana bir gösterdik ey A K P. Bir kez daha göstereceğiz, daha güçlü göstereceğiz. Buradan bir kez daha diyorum ki Şırnak halkıyla birlikte olmaya, bu dayanışmayı sürdürmeye, bu mücadeleyi sürdürmeye devam edeceğiz. Hırsızlara asla geçit vermeyeceğiz. Hırsızlar derhal istifa.
Belê em jî gelek spas dikî ji bo.